Merhabalar arkadaşlar. Ee, ben Clash Royale Maykıraft Portal kanal iki kanalından Emir Dindar. Ee, uzun zamandır video gelmiyor gerçekten. Uzun zamandır video gelmediğinden dolayı ben Hungry Shark'ta Megalodon falan işte Megalodon'u yaptım, açtım. En son şeyde kalmıştık biz ya. Dur onunla da bir bakalım. Arkadaşlar videomu e, kanalıma abone olmayı unutmayın. iki saniyenizi alır. Hemen videoyu beğenin. Yani öyle. Ondan işte abone olursanız Slenderman videoları gelecek, Minecraft videoları gelecek, Hungry Shark fazla olacak, Clash Royale çoğalacak. Ee, istediğiniz bir video varsa aşağıda aşağıdaki yorumlara yazın. Ee, yine ben size çekerim o videoyu. Ben hallederim ya. Tabletimin hafızası az ama hallederim ben öyle işleri. He tamam o zaman. Niye he dedim ya. Neyse. Açıl. Uzun zamandır video gelmediğinden e, biraz kötüleyebilirsiniz ama öyle yapmayın arkadaşlar lütfen. Oyunun sesini biraz kısayım şöyle. Heh. Bakın arkadaşlar, dünyada olmayan Megalodon. Nesli tükenmiş. Megalodon. En son biz hangisine kalmıştık lan? Mega hızlı. Biz bunu açmıştık lan. Aynen biz bunu açmıştık. Sonra şunu açtım. Ardından bunu açtım. Parasını biriktirip bunu açtım. Neyse. Bugün yeni gelen yerde bu koskoca Megalodon deneyeceğiz. Soğutçu Hina. Şimdi onu deneyeceğiz. Hadi bismillah. Başlayalım. Bu arada sanal sanal oyuncu kanalı can yayında. Buradan ona selamlarımızı gönderiyoruz. Neyse. Ee, şimdi biz devam edelim. Böyle sandık açımları gelecek Clash Royale'den. Klon açmaya çalışacağız yine. Ben atıcıyı açmıştım zaten. Onu da videosunu çekmediysem atıcıyı açtım. Buradan bildireyim. Klonu uğraşıyoruz. Şu an sekizinci arenadayım. Altın sandık var elimde. Şimdi yeni gelen yer. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne benzeyen bir yer. Timsah gelmiş buraya, timsah köpekleri. Buradan gidiş yok. Ben tahmin etmiştim ya. Bu arada Megalodon'un kırabildiği yerler. Megalodon mini bombaları yiyebiliyor. Bu en zehirli şeyleri yiyebiliyor bunları. Ama o büyük şeyi yiyemiyor, büyük deniz anasını. Mesela gördüğünüz gibi bende bu yok. Lan ne çabuk öldü. Oha! Yuh! Ne çabuk öldü lan.
Megalodon'la oynayınca tabii biraz işler karışıyor ama neyse. Şunu yiyeyim. Ee, biraz ses gelebilir ama neyse, ben şuradan bir geçeyim. Bir oyun iki oyun falan oynarız. Allah cezanı versin ya. Lan ne çok geliyor. Bu yeni gelen yeri hiç sevmiyorum ha. Bombaları. Biraz sonra yine dönüyoruz. Burada balina. Köpek balığımız. Bakın gördüğünüz gibi şöyle kırıyor. Sonra arkadaşlar şu ana dek çok kişinin bilmediği o harika köpek balığının yanına gidiyoruz. Hazır mısınız? Şundan kurtulabilirsek. Hemen. Neyse tamam. Bir yukarı çıkalım. İşte timsah. Çok pis şey yani. Bir de güçlü yenilir anca. Lan yuh, bin kere ısırdım. Hadi lan geber. Bir de burada çok var. Hani bin derken abarttım, onu herkes bilir zaten. He. Lan yuh lan, neredeydi o? Şimdi bir haritaya bakalım. Abi şu aşağıdan dolanacağız sanırsam. He aynen aşağıda. Aynen. Hep yanlış gelmişiz. Bir saatlik yol var. O kadar değil ama. Tekrar bir bakayım. He tamam. Çok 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 basit bir yeri varmış. Şuradan inecekmişiz. Ha aynen arkadaşlar burası. O muhteşem eser. Yani tarihi köpek balığını göreceğiz. Biraz sonra. Canlı yayında. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle eser bir köpek balığı. Bak bir bizi ısırsın bakayım ne kadar götürüyor. Neyse bir önce biz bunu yiyelim. Yenmiyordu lan. Yeniliyordu ama ben bir kere yemiştim ha. Çok pis veriyor abi. Bas gaza bas. Bas. Oh oh oh. Bastık gaza ve çıktık buradan artık. Onlar bu arada kanalizasyon da orası aynı. Ee, videoda beş dakikalık olması lazım. Abo bu kadar mı zor burası? Ha o elektro balık. Neyse ya. Arkadaşlar bir videoda iki oyuna falan geçiyorum. Onunla siz bakmayın. Ben de olan şeyleri falan bir göstereyim ben. Sonra Clash Royale'e geçelim.
Ee, burada Clash Royale'de yeni bir şey icat ettim. Ee, yani icat ettim. Aa, hep kafam karışıyor. Hiçbir şey icat etmedim. Isırık yükseldim. İtici güç, itici güç, ısırık, hız. Ha, daha bir şey yükseltmeyiz. Tamam. Şimdi Clash Royale'e geçelim. Hemen Clash Royale'imizi açalım. Clash Royale bu arada çok güzel bir oyun. Şeye teşekkür ediyoruz oyunu yapan kişiye. Ee, kim yaptıysa artık. Bakın arkadaşlar. Destemde elli sekiz tane. Yani elli sekiz tane kartım vardı. sekiz, sekiz tane kullanıyorum. Bakın. Size gösteriyorum. Atçı. Tamamen benim. Mezarlık. Bu arada klan değiştirdiğim için, değiştirdiğim için özür dilerim. Bazıları klana geldi, bilmiyorum kimler. Klanım zaten adı Fireball, gördüğünüz gibi yukarıda. Yukarıda Fireball. Bunu yazıyorsunuz. Mini Pekka simgesi gördüğünüz gibi. Emir Lider. Bakın. Bakalım hesabıma yedi yüz sekiz yüz yetmiş beş galibiyet. Şu anki en iyi favori kartım Elit Barbar. üç taş kazanma yedi yüz. Ya dört yüz seksen yedi kere elli sekiz kartım varmış. Ee, en yüksek kupalarım iki bin üç yüz elli ikiymiş. Toplam bağış iki bin yedi yüz doksan sekiz bağış yapmışım. Ee, max galibiyet altı, kazanılan kartlar ee, iki yüz altmış dokuz, oynanan maçlar yüz otuz dört, kazanılan kartlar dört. Destem bu. Sonra dokuz seviyeyim falan. Orada bu Efe Efe Star Kerem var işte. Buna da dün gümüş şeyden işte ücretsiz sandıktan cehennem ejderi çıkmış. Arkadaşlar bana efsaneviyle lav tazı bana şu şey taç sandığından çıktı. Mezarlık efsanevi. Bu da bana efsanevi sandıktan çıkmıştı. Ee, atıcı bana atıcıyı ben marketten aldım aslında. İki seviye yaptım. Ben şu an gelmesini istediğim kartlar Prenses, Buz Büyücüsü, Tomruk, Madenciyi pek istemiyorum. Cehennem Ejderi, Oduncu, Klon, Cellat, dokuzda açılıyor, imkansız gelemez bunun. Elektro ve Kıvılcım. Bir sürü kart istiyor. Ya şu bitki. Adı neyse yazarsınız YouTube artık.
Ee, YouTube'da açıklamalara. Ee, bu arada iki saat yirmi bir dakika kalmış. O artı kristal bir saat falan kala ee, ben onu açarım. Kristal verildi. Bu arada şu şuna bakayım. Lan bir destansı mı? Bu ne? Bu da ne veriyormuş? Abi on bir destansı. Ee, kaç kart? bin yüz tane kart veriyormuş. Bu da yirmi iki ender. Sıradanlar. Ama ben gerçekten bunu istiyorum. on bir destansı. Neyse ya. Videoyu burada bitirelim. Çok uzun olmasın video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Balon ara. Kanalıma abone olmayı unutmayın.